Muhyiddin Arabi ise Mehdi'nin bu özelliklerini anlatırken şu ifadeleri kullanır: o, hiç yanılmayacaktır. Çünkü onun, görmediği yerde doğrultan bir meleği vardır. Fütühatçı Mekkiye, üç yüz altmış altıncı Bab. Meleki ilham olarak değerlendirdiği bu melekle olan münasebetini de şöyle anlatır: hadisi şerifte, Mehdi'nin işaret ettiği gibi, meleki ilhamın kendisine ülka ettiği esaslarla hükmeder. Melek, şeriatı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilham eder, artık Mehdi de hükmünü icra eder. Hadisi şerifte, Mehdi de eserime tabi olacak ve onda hataya düşmeyecektir buyurulmaktadır. Mehdi, ırşadını vehbi olarak yapar. Allah'ın hususi inayetiyle yetişir. Çünkü onun, Mehdi'nin görmediği yerde doğrultan bir meleği vardır. Bunu iyice akledin, o, nurlu zat çok özel biridir.